Herkese merhaba. Polimer bitümlü su yalıtımı örtüsü. Membran diye de geçiyor. Betonarme üzerine şaloma, pürmüz, aslında doğru telaffuzu şalumo. Bu şekilde ek yerleri birbirine bindirilerek nizami bir şekilde yüzeye, betona yapıştırılıyor. Evet, buralarda etekler, bindirmeler yaklaşık on beş santim. Pürmüz, şaloma veya dediğim gibi şalumo ile bunlar yakılıyor, ısıtılıyor ve mala yardımıyla yüzeye yapıştırılıyor. Bitümlü olması sayesinde sıcak soğuk hava koşullarında, şöyle göstereyim bakın, sıcağa ve soğuğa karşı daha dayanıklı oluyor. Bunun üzerine daha sonra şap gelecek. Yani koruma betonu dediğimiz. Şu anda ben geziyorum ama dikkatli geziyorum. Kesinlikle üzerinde yürülmemesi, işlem yapılmaması gerekiyor. Şaptan sonra bunun üzerinde mesela korkuluk camları takılacak. Şaptan sonra kesinlikle gezilmesi gerekiyor. Üzerine koruma betonu şap atıldığı zaman sonra seramik ile bu alan komple kapatılacak.